Evet arkadaşlar, lem nasıl sonunu cezim yapıyorsa ikinci olarak fiili muzari'nin cezim yapılmasıyla elde edilen zaman cahtı müstağrak. Bu da bozulabilir, olumsuzluk veriyor. Yani lem yektup dediğin zaman hani Hiç yazmadı.
Kesin.
Lemma yektup getirilince
daha yazmadı.
Henüz yazmadı. Henüz yazmadı. Yani ama yazabilir, bundan sonra yazabilir. Yani bir ihtimal var demek oluyor. Evet. Lem yektup yazmadı. Lemma yektup
yazabilir. Henüz yazmadı.
Henüz hiç yazmadı. Evet. Lem yeftah Açmadı.
açmadı.
Lemma yeftah Henüz açmadı.
henüz açmadı.
Lem yeshebu gitmediler. Lemma yesebu gitmediler.
henüz
Evet, bu da lem cahtı mutlaktı. Lemma cahtı müstağrak. Evet, lem yükteb yazılmadı. Lemma yükteb henüz yazılmadı diyoruz. Evet, bir sonraki ekran. Arkadaşlar bunun çekim tablosu da aynı, değişen bir şey yok. Eğer fiil muzarinin sonu bir şekilde değiştiyse nunlamalar düşüyor. Cemi müennes nunları hariç. Eğer nunlama yoksa o zaman sonları cezim oluyor. Yani lemma yektüp henüz yazmadı. Lemma yektuba o ikisi henüz yazmadı. Lemma yektubu onlar henüz yazmadı. Lemma tektüp o bayan yazmadı.
tektüp
Lemma tektuba o iki bayan yazmadı. Lemma yektübne o bayanlar yazmadılar. Muhataba geçersek Büşra'cığım devam etmek ister misin?
Lemma
tektüp sen yazmadın. Lemma
tektuba
ikiniz yazmadınız.
Lemma tektübne.
Tektubu sizler yazmadınız. Lemma tektübi sen bayan yazmadın. Lemma tektuba siz ikiniz henüz yazmadınız. Lemma tektübne sizler henüz yazmadınız. Bayanlara değil mi?
Evet.
Lemma ektüb ben henüz yazmadım. Lemma nektüb ikimiz henüz yazmadık. Lemma nektüb bizler henüz yazmadık. Evet arkadaşlar, lemma yeftah henüz açmadı. Lemma yeftahu dersek onlar henüz açmadı. Lemma yeftahne dersek O bayanlar henüz açmadı.
o bayanlar.
Bayanların nunları düşmüyor. Bir sonraki ekran.
Cümle örneklerimiz var. Raca'a yerci'u dönüyor manasında. Raca'a döndü, yerci'u dönüyor. Lemma yerci henüz dönmedi.
Dönmedi.
Validi babam, mine seferi seferden yani yolculuktan.
Babam. Seferden, yolculuktan.
Babam henüz yolculuktan dönmedi. Buraya bakalım. Ehastül kitabe. Kitabı aldım ve lemma akra'hu.
Henüz okumadım.
Henüz okumadım.
Henüz onu okumadım.
Okumadım.
Yakra'u okuyor. Lem yakra. Okumadı. Lemma yakra henüz okumadı. Ama lemma akra olunca
Akra, ben okumadım.
Ben okumadım.
ben henüz onu okumadım. Evet. Lemma yenzilis selcu. Nezele yenzilü indi. Lemma yenzil.
İnmedi.
Evet. Henüz inmedi. Aynı zamanda yağdı. Hani onlar kara indi, yağdı manası. Nezele yenzilü. Lemma yenzil henüz yağmadı demiş oluyoruz.
Henüz kar yağmadı.
Niye? Selcu var. Selc kar. Kar henüz yağmadı. Kar henüz inmedi gibi diyorlar. Evet. Lemma ya'melu fil masnai. Amile ya'melu çalıştı.
Amele yamelu.
Lemma ya'melu olunca
Bunlar çalışmadılar.
Çalışmadı.
henüz çalışmadılar. Fil masnai fabrikada.
Fabrikada.
Fabrikada henüz çalışmadılar. Peki bayan versiyonu lemma ya'melne fil masnai. Onun nunu düşmüyordu değil mi? Henüz bayanlar fabrikada çalışmadılar. Lemma ta'mela.
O ikisi.
Siz ikiniz, o ikisi de olabilir, haklısın, benziyor. Evet, lemma ta'mela fil masnai. İkiniz henüz fabrikada çalışmadınız. İki çocuk. El veledani lemma yel'aba fil hadikati.
Bahçede o henüz oynamadılar.
Evet, iki çocuk henüz bahçede oynamadı. El bintani iki kız lemma tel'aba henüz oynamadılar. Fil hadikati bahçede. Bir sonraki ekran. Arkadaşlar bir husus daha var. Lemma edatı. Bakın muzarinin önüne geldiği zaman işte henüz yazmadı manasını veriyor. Ama mazinin önüne geldiği zaman bakın dığı zaman manası verir. Çok ilginç. Bakın lemma raca'a döndüğü zaman. Lemma zehebe gittiği zaman.
Gittiği zaman.
Lemma fetaha açtığı zaman.
Açtığı zaman.
Bakın lemma raca'a minel medreseti okuldan döndüğü zaman ye'ekülü ta'amehu yemeğini yer.
Yemeği yer.
Ekele ta'amehu genelde mazi olarak gelir. Bu şekilde muzaride kullanılabiliyor. Ye'ekülü ta'amehu.
Mazi fiili değiştirmemiş ama hocam.
Efendim?
Mazi fiili değiştirmemiş, aynı kalmış.
Tabii ki mazi fiile hiçbir şey yapmaz. Mazi fiile hiçbir şey yapmaz. Muzarinin sonunu cezim yapar. Lemma hadara ilel beyti, eve geldiği zaman ketebe dersehu, dersini yazar.
Dersini yazdı.
Burada muzari de olsa, mazi de olsa gene muzari gibi sonuç olduğu için dersini yazar manasını verebiliriz. Bir sonraki arada konuyla ilgili ayetleri görmek üzere ara veriyoruz. Görüşmek üzere. Değerli izleyicilerimiz, konumuzla ilgili ayetleri göreceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem ya'lemu. Alime ya'lemu. Neydi? Alime bildi. Ya'lemu bilir.
Bilir.
Lem gelince ne olur? Ya'lemu.
Bilmedi mi?
Lem ya'lem bilmedi. Lem ya'lemu onlar bilmediler.
Onlar bilmediler.
Elem ya'lemu e mi mı manasını veriyor.
Bilmediler mi?
Bilmediler mi? Ennallâhe gerçekten de ortada geldiği zaman enne üstün olarak gelir.
Muhakkak ki Allah.
Başta gelirse inne olarak gelir. Aslında aynı şeydir.
Hı hı.
Ortada gelirse enne, başta gelirse inne.
İnne.
Aynı zamanda bu yan cümlenin başında gelir arkadaşlar enne. Dı diye ana cümleye bağlar enne.
Hı hı.
Bakalım şimdi. Ennallâhe. Bakın bu enneyi tercüme bile etmeyiz, ortada geldiği zaman dı diye ana cümleye bağlarız.
Muhakkak ki Allah.
Yani yan cümle olduğunun ifadesidir. İnnallâhe Allah ya'lemu bilir.
Bilir.
Sırrahum onların sırrını ve necvahum.
Onların sırrını
Necva ne demekmiş? Fısıldama, fısıldaşma, fısıltı. Evet, fısıltılarını bilir. Dolayısıyla bu yan cümle ana cümleye nasıl bağlanır?
bilmez mi?
Allah'ın onların sırrını ve fısıltılarını bildiğini bilmediler mi? Evet, bir sonraki ekranı alıyoruz. Evet, İrem şehrinden bahsediliyor. Fecir suresinden. Halaka yarattı. Yahluku yaratıyor. Yuhlaku yaratılıyor.
Yaratır.
Lem yuhlak olunca maziye çeviriyordu. Sonunda cezim yapıyordu. Değil mi?
Yaratmadı.
Cahtı mutlak. Lem yuhlak yaratılmadı. Değil mi?
Yaratır.
Meçhul ama aynı zamanda. Yahluku yaratıyor. Yuhlaku yaratılıyor.
Yuhlak.
Lem yuhlak yaratılmadı. Mislüha. Onun benzeri, onun misli yaratılmadı.
Benzeri
Fil biladi.
Şehir.
şehirlerde.
Beldelerde, şehirlerde onun benzeri yaratılmadı.
Evet, Beled suresinden Elem nec'al, ceale yec'alu yaptı, kıldı. Nec'al lem gelince önüne lem nec'al yapmadık. Elem nec'al Kılmadık mı, yapmadık mı?
Kılmadık mı?
Elem nec'alil arda Yeryüzünü kılmadık mı?
Yeryüzünde.
Mihaden. Mihad beşik demek.
Yatak.
Yeryüzünü Bir beşik kılmadık mı?
Beşik.
Yani döndüğü, sallandığını, döndüğünü de ifade etmiş oluyor. Hareket ettiğini de dünyanın ifade etmiş oluyor. Vel cibale Dağlar, evtat ve tet'nin çoğulu evtat geliyor.
Dağları.
Kazıklar. Vel cibale evtaden. Dağları Kazıklar kılmadım.
Birer kazık.
Kazıklar yani direkler. Yani nasıl evin direkleri varsa dünyanın direği de dağlar olmuş oluyor.
direği
Onları da kazıklar kılmadık mı diyor. Evet. Hakikaten de bilimsel araştırmalar o dağların derinlere inen kazık gibi yani çok iceberg nasıl böyle dışarıya çıkanlar az bir mesafe, dibe doğru çok geniş derinliği var. Bir sonraki ekrana bakıyoruz. Ceale yec'alu kıldı yaptı. Elem yec'al keydehum. Keyd hile, tuzak. Elem yec'al keydehum. Onların tuzağını Kılmadı mı?
Kılmadı.
Fi tadlil, fi tadlil. Tadlil boşta, sapıklıkta yani saptırmada manasında. Yani demek istiyor ki onların tuzağını boşta kılmadı mı? Yani boşa çıkarmadı mı? Evet. Alime ya'lemu gene bildi. Ta'lemu sen bilirsin. Lem ta'lem sen bilmedin.
Bilmedin.
Elem ta'lem Bilmedin mi?
Bilmedin.
Enne yine yani cümlenin başında geliyor diye buraya bağlayacağız. İnnallâhe ala külli şeyin kadir. Külle şey her şey.
Her şeye
Ala külli şeyin her şeye kadir, kadir yani.
Olduğunu bilmedin mi?
O zaman bakın dı diye ana cümle yani şurası yan cümlenin başı. Allah'ın her şeye kadir olduğunu bilmedin Mi?
mi?
Evet. Anlıyor muyuz arkadaşlar? Bir sonraki ekrana bakıyoruz.